Allah Subhanahu ve Teala bizden kulluk beklerken o kulluğu bilkülliye, yani tamamen sergilememizi ister. Sade elinle değil, sade dilinle değil, sade gözünle değil, sahip olduğun her şeyinle Rabbine kulluk yapman gerekir. Çünkü sahip olduğun her şeyi veren Allahu Teala'dır. Celle Celaluhu. İnsan adil olmalı. Adil olmak demek her şeyi yerli yerine koymak demektir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sahip olduğumuz her şeyi Allah sırf ona yaklaşmak için kullanmaya bize verdi. Her gün okuduğumuz Fatiha-i Şerif'te çok hikmetli bir ders var bizim için. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki, hamdü sena ettikten sonra Mevla-i Müteal Hazretlerine şöyle söylüyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne demek bu? İyyâke ancak sana, na'budu kulluk ederiz diyoruz. Halbuki tek başına namaz kılıyorsun. Ederim demen lazım. İyyâke a'budu değil de niye na'budu? Ederiz. Ancak sana kulluk ederim ya Rabbi. Ancak senden yardım beklerim ya Rabbi değil de kulluk ederiz, yardım bekleriz diye çoğul kullanıyor. Neden? Neden? İşte bu sırra binaendir bu kelimenin bu sıga ile gelmesi diyor Muhyiddin Arabi Hazretleri. Na'budu diyoruz ki elim, azam, gözüm, kalbim, sırrım hepsiyle sana kulluk ederiz ya Rabbi. Yani sahip olduğum ne varsa, sahip olduğum ne varsa hepsiyle birlikte sana kulluk ederiz. Ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım bekleriz. Buradaki sıganın bu vezinde gelmesinin sırrı budur diyor. Sırrı budur. Rabbimiz bizden tamamıyla kendisine dönmemizi bekliyor. Tamamıyla. Namaza durduğun zaman tamamıyla Allah'a dön. Çünkü Hak Subhanahu ve Teala kul namaza başladığı zaman elhamdülillah dediği zaman hamide abdi diye Rabbimiz söyler. Kulum beni hamd eyledi. Hamd etti bana. Hamd etti ama diliyle hamd ettiyse söylemez diyor böyle Mevlamız. Bil külliye hamd ettiği zaman diliyle, gözüyle, kalbiyle, sırrıyla, her şeyiyle orada hamdde olursa o zaman hamide abdi. Ve sena aleyye, beni övdü.
Benden istedi, ben de icabet ettim dediği o hadisi kutsi var ya, işte bil külliye kalbini dönen kullar içindir. Onun için ne yapalım? Bil kulli tamamıyla Rabbimize dönelim. Tamamıyla kulluk edelim ki Rabbimizin inayeti bizim üzerimize nail olsun. İnsan bu yolda giderken mesela zahirini uydurdu, dışını edepli yaptı. Ama iç edepli mi? Değil. İç edepli değil ise Allah dışa bakmıyor ki. Celle Celaluhu. Ha senin şöyle bir niyetin varsa dışımı edeplendirdim de içime de uğraşıyorum. Tamam o zaman. Tamam o zaman. Büyükler anlatırken demişler ki, bakın kulluğu anlatırken demişler ki, harama ilişmiyorsan şer'i şerife göre yürüyorsun. Şeriata uydurdun kendini diyor. Kalbinle haramı istemiyorsan o zaman tarikata geldin demektir. Tarikattesin. İçinden haramın düşüncesi hiç geçmiyorsa o zaman hakikat yolundasın. Hiç arzulamıyorsan bile yani. Böyle kademe kademe insan, yani tabiri caiz ise en dıştan başlayıp temizliğe en içe kadar ulaşması lazım. En içe kadar, en derine kadar ineceksin. Nerede ne kir varsa hepsini sökeceksin. Söküp atacaksın. Dışının temizliği yetmez yani. Peygamber Zişan buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Es-sehâ'u şecerun min eşcâril cenneh. Cömertlik cennet ağaçlarından bir ağaçtır. Onun diyor dalları dünyaya uzanır. Sen dünyada tuttuğun zaman cömertlik ipini hop sahibini cennete alır. Böyle. Güzel ahlak. Tam tersine cimrilik de şecerun min eşcarin nar. O da cehennem ağaçlarından bir ağaçtır. Dalları dünyaya kadar uzanır diyor. Tuttuğun zaman cimriliği alır sahibini götürür. Dış, iç mevzusu. Dışta ne kadar güzel birisi olursan ol, içe doğru temizliğe inmediğin müddetçe içteki hastalık alır seni götürür. Alır seni mahveder yani. Onun için içe doğru temizliğe gayret göstermek gerekir. Ama insan ne yapıyor genel olarak? Nefsine tabi oluyor. Nefsine takılıyor. İçini düzeltme noktasında verilen nasihatlere kulak vermiyor.